Merhaba, kimse var mı orada? Kimse var mı? Size söylüyorum, kimse var mı? Bana cevap verin. Ah, herkes orada mı? Duydum sizi. Duyuyorum. Hepiniz oradasınız. Hazır gelmişken size güzel bir hikaye anlatayım, olur mu? Başlıyorum hazırsanız. Hazır mı herkes? Evet, hazır olduğunuza inanıyorum. Yaz tatili gelince Merve dedesinin çiftliğine gitmiş. Dedesinin çiftliğindeki yaşam çok eğlenceliymiş. Çiçekler, ağaçlar, tavuklar, inekler, çoban köpeği Karabaş hepsi Merve'nin arkadaşıymış. Bir sabah Merve çiftliklerin evin, çiftlik evinde erkenden uyanmış. Penceresinin önünde, penceresinin önünde ne olabilir çocuklar? Biraz düşünelim hadi. Hayır, hayır o değil. Ha evet, evet bak bildiniz. Penceresinin önünde bir kuş varmış ve cik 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 diye ses çıkartıyormuş. Bizim Merve kırlangıcın çırpınıp durduğunu görmüş. Hemen pencereyi açmış. Bir bakmış, ah, ne olmuş olabilir? Hmm, evet, bildiniz, kanadı kırılmış. Merve içeriden dedesini çağırmış. Dedeciğim, dedeciğim, bu kuşun kanadı kırılmış demiş. Dedesi koşarak gelmiş. Merve ile birlikte küçük kuşun kanadını sarmış. O günden sonra Merve artık bu küçük kuşla ilgilenmeye başlamış. Günler geçmiş, mevsimler geçmiş ve Merve kuşu artık iyileştiğini görmüş. Ve artık kuşu gökyüzüne, özgürlüğüne göndermeleri gerektiğini söylemiş dedesi. Merve biraz üzülmüş ama tamam demiş. Onu artık özgürlüğüne gönderelim. Dedesiyle birlikte bahçeye çıkartmışlar ve küçük kuşu özgürlüğüne kavuşturmuşlar. Böylece kuş da kendi doğasında istediği yerde mutlu olmuş. Merve de zaman zaman onu düşünüyormuş. Peki size bir soru.
Merve kuşu nerede bulmuştu? Hmm, evet doğru bildin. Penceresinin önünde. Peki kuşu kiminle tedavi etti? Evet, dedesiyle birlikte. Peki kuşun neresi yaralanmıştı? Ah, bildin. Kanadı yaralanmıştı. Çok güzel bir hikayeydi değil mi? Sorularıma cevap verdiğin için de teşekkür ederim. Bir dahaki sefere buluşuncaya kadar kendine iyi bak, tamam mı? Hoşça kal.